İDDEF yıllardır dünyanın dört bir yanında vacip kurban emanetlerinizi milyonlarca haneye ulaştırarak onların bayram sevincine vesile oluyor. Peki binlerce hissenin dağıtıldığı bu organizasyon nasıl gerçekleşiyor? Hep birlikte bakalım. İslami usuller ve veteriner kontrolü. Görevli saha ekiplerimiz bayramdan birkaç ay önce hayvan pazarlarında veteriner kontrolü eşliğinde İslami usullere uygun kurbanlık seçimlerine başlar. Kurbanlıkların alım aşaması. İslami şartlara uyan ve veteriner kontrolünden geçen kurbanlıklarımız saha ekiplerimiz tarafından alınır. Küpeleme ve işaretleme. Alımı gerçekleştirilen kurbanlıklar küpeleme veya işaretleme yapılarak İDDEF güvencesinde bayram gününe kadar bekler. Kurban kesim yerleri. Kesim işlemlerinin temiz ve sağlıklı koşullarda sağlanması adına kesim yerlerinin fiziki şartları hazırlanır. Kurban etlerinin dağıtımı. Büyük bir titizlikle kesilen kurban emanetleri pay edildikten sonra görevli saha ekiplerimizin çalışmasıyla önceden tespit edilmiş ihtiyaç sahiplerine ulaştırılır. Ve bir kurban bayramıyla daha mazlum ve mağdurların yüzü güler, kalpten kalbe paylaşmanın köprüsü kurulur.